Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte arkadaşlar yepyeni bir bölüm ile karşınızdayım. Bu bölüm biraz değişik olacak çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yeni gelen arabalar oldu. Export, Import D L C'sinde arkadaşlar G T A beşte. Bunların çoğunu online'da satın alabiliyorsunuz. Çok pahalı pa- paraları satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunları eğer online'da paranız yoksa arkadaşlar single player'da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir araba göstereceğim. Bunu e, gördüm başka e, videolarda gördüm arkadaşlar. Çok hızlı bir araba. Yani şu an oyunun en hızlı arabası bu arkadaşlar. Feci hızlı. Yani bundan önceki bir tane bölüm göstermiştim size. E, roket, arabanın arkasında roket. O abi yanında vız vız hiçbir şey değil arkadaşlar. Hele bir de bunu e, şey yaptım mı, custom yaptım mı, yani modifiye ettim mi roket gibi bir araba arkadaşlar. Şimdi modifiyeyle şundan bundan uğraştırmak istemiyorum. Arabaya hazırladım ve bu binanın arka tarafında park edilmiş durumda. Ama size önce başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Bugatti Veyron'u biliyorsunuz arkadaşlar. Bu araba o Bugatti Veyron'a göre tasarlanmış. Tabii ki lisansını almadıkları için arkadaşlar başka bir ismi var oyunda. Biraz daha değişik normal Bugatti'ye bakarsanız arkadaşlar. Ama bu Bugatti Veyron'un bir de spor modeli çıktı. Yani gerçek hayatta Bugatti Veyron'un bir tane spor modeli çıktı. Ondan sonra bir tane tabii ki yeni modeli çıktı. O yeni modelini yapmışlar. Buna, bu arabaya bakarak yani bundan biraz daha hızlı ama bu şu an o belki oyunun en hızlı arabalarından bir tanesi ama bu yeni gelen feci halde hızlı arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. O arabayla ramplerde atlayalım. Değişik değişik şeyler yapalım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım isterseniz yavaş yavaş arabaya doğru yol alalım arkadaşlar. Değişik değişik videolar gelecek. Yani bu en hızlı arabalardan bir tanesi olduğu için bunu önce çekeyim dedim. Ondan sonra rampalı bir tane araç var. Ve değişik değişik başka araçlar da yapmışlar. Onların videolarını da tabii ki çekeceğim arkadaşlar. Yani yavaş yavaş. Acele etme, acele etme. Şimdi e, biraz daha koşalım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bunun bu tarafında. Şu, evet abi, şu arabaya bakar mısın be? Şu arabanın bir güzelliğine bak. Vay yavrum be. Roket roket. Bunu rampadan bir düşünsene. Geçenki bölümde atlamıştık. Hatırlıyor musunuz roketli arabayla rampadan? Bayağı bir yüksek atladık ama bundan var ya, bence onu geçeriz. Yani ondan daha yüksek atlarız gibime geliyor arkadaşlar. Bu modifiye edilmiş hali arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Çok şahane bir şeye benziyor ya. Çok güzel abi araba. Harbiden bak, bir de içini göstereyim size. İçi de çok fena. İçi de çok güzel.
Çalıştırdı. İçine geçelim. Abi içine bak. Şahane yapmışlar. Bir de arkaya göre bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Duyuyor mu sesi? Bu G T A'da biraz sesleri biraz daha yapsalar güzel olurdu. Bilmiyorum bu G T A'nın şeyi çıktı mı? Ee, böyle bir tane update'i çıktı mı? Sırf şeyleri, sesleri değiştiren ama şuna bak abi. <laughs> Roket, roket lan roket. Şimdi isterseniz yavaş yavaş havalimanına doğru yol alalım arkadaşlar. Ve ondan sonra oradaki rampaları deneyelim. Bir, biraz şöyle tur atalım da hep beraber görmüş oluruz aracı bir de. Şimdi gelen yok. Şu tarafta da yok. Şuradan gidelim. Abi ya uçuyor, yemin ederim uçuyor. Bak bak bak. <laughs> Araba hızlı lan. Vallahi hızlı ya. Aman yavaş, aman yavaş, aman çarpma. Şimdi bizle uğraştırma bir de. Bu kadar pahalı bir arabayla yani bilmiyorum Türkiye'de fiyatı ne kadar ama çok pahalı bir araba arkadaşlar ya. İçinden bir de sürelim. İçinden nasıl oluyor? Ona değişik ama dışarıdan daha güzel duruyor ya. İçeride güzel ama dışarı hem daha kolay oluyor arkadaşlar. Allah çarpma, aman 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 ha. Şimdi isterseniz bu arabayı, Allah be kırdık, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arabayı alalım, şöyle bir havalimanına doğru yol alalım arkadaşlar. Oha, o da bayağı uzaktaymış lan. Ta şurada. Şu denizin şuradan bir tur atmak istiyorum bu arabayla. Şöyle getir. Gez abi gez. <laughs> Tam bizim yerimiz. Bas. Aman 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 aman. Bir de bunu çarpmayalım, bir de onunla uğraşmayalım abi. Şuradan çık lan. Şuradan çık tam yerine. Oh. Şuna bak, şuna, şuna. Tipine bak lan. Durun. Sus lan, küfür etme. Çok kötü sürüyorsun diyor. Terbiyesiz. Allah be, istemediğim oldu. <laughs> Duruma bak abi. Çok pis vurduk. Şimdi havalimanına doğru fırla. Oo, araba uçuyor lan diyeceğim ama e, uçmuyor tabii ki arkadaşlar. Havalimanına geldik. Şimdi arkadaşlar şu rampayı bir denesek mi ki? Şu baya bir roket gibi bir gideceğiz abi rampayla var ya. Feci olacak, feci. İsterseniz hiç lafı uzatmadan hemen hazırlayalım arkadaşlar şu rampayı. Şuraya hazırlayalım. Burada daha büyük olduğu için tam şurada, evet. Burada hazır dursun bu. Şöyle tam uçak kalkar ya, tam onun gibi hazır, bak bak bak. Şu tipe bak. Çık buradan abi. Tamam, şimdi şimdi hazırlayalım arkadaşlar şu rampayı. Hemen iki dakikada hazırlarız. Ee, ondan sonra yapıştıracağız arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Geçen iki bölümde e, bir arkadaş demiş. Abi neden böyle sırf speed ne yapmıyorsun, böyle uzun bir tane yapmıyorsun? Onu yapalım hadi bakalım. Hep kısa kısa yapıyoruz ama bu sefer de bir uzun speed e, yolu yapalım arkadaşlar. Tamam, biz buradayız. Şöyle biraz gel. Hah. Şöyle mi? Şöyle tam ortaya koyalım, tamamdır. Şimdi gel, bu bir, bu iki, bu üç. Hafif ara, araya bir tane boşluk bırakacağım. Neden yapıyorsun demeyin arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Böyle boşluk hem dursun hem böyle bir yavaşlasın, yine böyle bassın. Belki daha hızlanır arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bayağı bir hızlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Baştan sona kadar hızlanacak herhalde. Büyük ihtimal. Ondan sonra büyük bir rampa yaparız arkadaşlar. Bakalım ne kadar yüksek atlayabilir. Ondan sonra patlayıcılar da koyarız. Ondan da bir denemiş oluruz arkadaşlar. Şimdi ne kadar kaldı? Biraz daha gidelim. Ondan sonra rampayı hazırlayacağım. Abi bu uçar lan. Vallahi uçar. Roket gibi bir şey olur abi. Sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar. üç tane daha koyalım, ondan sonra tamamız. iki ve üç. Şimdi hemen ramplerimizi de koyalım ve bitmiş oluyoruz arkadaşlar. Ramp büyüklerinden alacağım var ya. Büyüklerinden alacağım. Bunlar değil. Bunları alacağım abi. Büyük rampleri koyacağız. Hadi bakalım. iki üç, bir tane daha. Yok lan, bu yeterli yeterli. üç tane yeterli. Şimdi <laughs> duruma bak abi. Abi şu duruma bak ya. Şunu bir dışarıdan çekmek istiyorum, göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şurada dursun. Abi şu duruma bak. Abi şuna bak şuna. Oha! Abi fena oldu lan bu. <laughs> Fena, acayip fena oldu abi, şuna bak. Roket resmen, yemin ederim. Fıstık gibi bir yol yaptık. Şuradan basıp gidecek arkadaşlar. Allah, alta girdik bak. Fıstık gibi oldu. Hadi bakalım. Hadi bir deneyelim şunu. Hazır mıyız hepimiz? Biraz da geriye gidelim ki tam böyle olsun arkadaşlar. Feci halde uçacağız, yemin ederim bak. Gel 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 gel. Tamamdır. Hazırız. Hazır mısın Super Mario? Go! Hadi bismillah. Oo, uçuyoruz lan. Vallahi bak şu hıza bak. <laughs> Oha! Abi! Abi ta nereye geldim lan? Aman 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 aman. Dört teker üstünde durdum yemin ediyorum bak. Abi feci hızlı gittik be. Ha? <laughs> Feci hızlı gittik. Dur bir dur. Dur. Aa dur. Dur bir şey deneyeceğim dur. Dur bir şey deneyeceğim. Ben biraz şüpheleniyorum var ya, sanki Zentorno bundan daha hızlı gibi ya. Yani tamam oyunun en hızlı arabası diyor çoğu kişi de, öyledir de kesin öyledir. Dur şuradan başlayacağım. Zentorno'yla da yapacağım. Aynısını bakalım. Nerede durduysa arabayı oraya bırakacağım, tamam mı? Bak şu sarı şurada, tamam. Tamam. Tam burada. Zentorno'yla yarış yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Şimdi buradan indirelim. Bir Zentorno'yu da alıp yanına koyayım arkadaşlar. Eee... Vehicle Options, Vehicle Spawn diyoruz ve süper araba diyoruz. Zentorno burada. Tamam, o da geldi yanına. Zentorno da feci araba, yemin ediyorum bak. Şimdi bak Zentorno standart ha. Öbüründe modifiye edilmiş hali. Hadi bakalım. Bakalım dedikleri doğru mu? Hangisi daha hızlı? Gerçi uzak düşmeyle pek alakası yok ama hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir, bas abi. Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Bastık abi. Hadi geliyoruz. Geliyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek araba. Takla atıyoruz gibi gözüküyor arkadaşlar. Tam durduğu yerde durmaya çalışacağım arkadaşlar. Şurada. Bak tam gözüm orada şu an. Oraya bakıyorum. Tam şuraya düştü. Tam buraya düştü, tamam mı? Zentorno'ya bir deneyelim hadi bakalım. Zentorno da hızlıdır abi de. Bakalım hangisi daha uzun atlayacak. Bak öbür araba orada duruyor. Tamam. Zentorno gel bakayım bir de senden deneyeyim. Aa Zentorno nerede lan? Ana. Araba kayıp. <laughs> Zentorno gitmiş. Küsmüş gitmiş. Ee, Vehicle Options, Vehicle Spawn, ee, süper arabalar ve Zentorno. Tamamdır abi. Roket lan, bu da roket, yemin ediyorum bak. Zentorno'yu da alalım. Zentorno'yu da tam böyle. Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir, bas abi. Zentorno da hızlı da bilmiyorum ki şu an. Bakacağız, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Geliyor. Zentorno da geliyor. Geldi.
Öbür araba kaybolmuş lan. Neredeyse aynı yere düşüyorlar ya arkadaşlar. Bak ama o evet. O şuraya düşmüştü. Şuraya mıydı? Şur şuraydı. Büyük ihtimal buraydı arkadaşlar. Buraya düşmüştü. Bu da biraz arkasına düştü. Evet doğrudur. Doğrudur. Öbür araba yani atlayışa göre daha hızlı gibi gözüküyor arkadaşlar. Hadi bir de patlayıcı koyalım. Öbür arabayla tabii ki. Demek yeni araba aldım, öbür kayıp mı oluyor? Ne oluyorsa artık. Eee... Vehicle options diyoruz. Anam anam ters bastım. Vehicle spawn'a. Burada tamam. Supercar. Narrow Customs'tan buradan bir tane alalım gitsin ya. Tamam. Ya arabayı biz de değiştirmemize gerek yok. Şimdi bak öbürü de yanında duruyor. Anlamadım ki ben bunu. Şimdi arkadaşlar sen burada bir dur kaçın benim. Şöyle bir alalım arkadaşlar. Şuraya patlayıcıları bir dolduralım bakalım. Ee, objective diyoruz. Şöyle yapıyorum abi. Şöyle şöyle gas diyoruz. Gas diyemedim mi lan? G S demişim. <laughs> Galatasaray gibi. Gas. Ha, tamam şimdi oldu. İniyorum, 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 iniyorum. İn, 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 in. Gas tank nerede? Gas tank burada. Şimdi nereye kadar? Şuraya kadar bir gelmişlerdi değil mi? Rahat gelmişlerdi o zaman. Abi bayağı uçuyorlarmış lan bunlar. Şöyle şuraya koyarsam o zaman rahat patlar arkadaşlar. Nerede lan? Ha orada. Lan yapma lan bunu. Ha. Bak abi abi yaptığı işe bak. Şimdi şöyle şuraya doldursam. Biraz daha mı yukarı gitsem ki? Gidelim gidelim. Biraz daha çıkalım. Şöyle yeterli gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da yanına alalım. Gel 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 gel. Tamam. Şöyle yanına bir tane daha. Bayağı büyük patlama olacak ama error verir mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gel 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 gel. Bir tane şuraya daha bir sürü var abi. Bir tane bir tane buraya yapacağım, bir tane de öbür tarafa yapacağım ki tam olsun. Tamam. Bir tane de buraya. Ondan sonra tamamız arkadaşlar. Tamam. Of, efsane oldu abi. Araba nerede? Araba burada. Tamam. Okey. Şimdi bunlardan çıkıyoruz. Ve hazırız arkadaşlar. Üf. <laughs> Feci olacak abi. Feci olacak. Arabayı da yavaş yavaş hızlandıralım. Motoru ısıtalım değil mi? Ondan sonra yapıştıracağız arkadaşlar öbür tarafa doğru. Şu bulutu da biraz açmak istiyorum. Yağmur yağacak gibi hiç hoşuma gitmiyor. Güzel durmuyor. Havaya bak ya. Bozuk bozuk dur. Bekle. Hava durumu. Clear abi. Oh be. Şu havanın değişikliğine bak abi. Gözünü seveyim bunu. Biraz geriye gitmemiz lazım. Aynı yere düşmemiz için arkadaşlar. Buradan başlıyorduk. üç, iki, bir. Bas abi.
Geliyor. Geliyor. Büyük patlamaya hazır olun abi. Başladık, hadi bismillah. Geliyorum patlayıcılar. Geliyorum, sizi yemeye geliyorum abi. <laughs> Geliyor abi, çok pis geliyor. Boom! Abi hepsini patlattık lan. Hepsi patladı abi. Şurada bir iki tane mi kalmış? Şu kalmış herhalde. Evet, bir tane de ta yukarıda kalmış. Yoksa hepsi patlamış abi. Bir de şu kalmış. Şu ikisi bak, şundan şu. Yoksa hepsi patlamış arkadaşlar. Aa, patlamıyor. Ha, patladılar çok şükür. Aşağıda yok. Abi feci güzel oldu ya. Güzel bir patlayış oldu arkadaşlar. Bakalım ileride belki değiştiririz. Başka araçlar da deneriz arkadaşlar. Bu kırılmıyordur. Büyük ihtimal benim aldığım için patlamazsa kırılmıyordur. Evet, kırılmıyor. Ee, tekerler de patlamaz tabii ki. Kurşun da geçirmez. Abi bir camlar kırılır şu an. <laughs> Çünkü arabaya ben bindiğim için, bir de şey olduğu için, kod olduğu için arkadaşlar, ya da hile olduğu için böyle gösteriyor. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar abi, fıstık gibi araba. Deneyin. Kesin deneyin. Girin oyuna, deneyin bu arabayı. Çok güzel bir şey. Görüşürüz. Bay bay.